Dışarı çıkıp birbirinize temas geçmeyin. Yalnız kalkın.
Elimle çekeceğim, hala ayağım var. Allah Allah. Yok, daha polis arabası çıkmadı.
Maskemiz yok.
Lütfen sosyal mesafe ve maskelere dikkat edelim.
Bakalım da şuraya yığılmayalım. Gel.
17 gün ne yaptık? 50 metrekare evde dört döndük durduk. Yiyip içtik yattık. Ama bir türlü zaman geçmedi tabii. Sevdiklerimizden uzak kaldık. Şükürler olsun Allah'a. İnşallah herkes iyileşir. İnşallah hiç hasta kalmaz. İnşallah eski günlerimize en kısa zamanda hani ulaşırız tekrardan.
Hadi geçmiş olsun.
Hava alma ihtiyacımız var. Ayaklarımız yer görmedi. 17 gün olmuş. Yani ihtiyacımız var. Biraz hava almak hakkımız yani. Ya sonuçta kurallara uyduk sonuna kadar. Hakkımız olan da alıyoruz yani.
Allah razı olsun devletimizden, polis arkadaşlarımızdan. Çok şükür yardımcı oldular hepsi de. Çıkmadı, çok şükür çıkmadı. Allah kolaylık veriyor abi. Bir de mübarek Ramazan ayı çok iyi oldu bizim için de bazı şeyler.
Evet. Allah devletin
65 yaş üstü.
Sosyal mesafeye dikkat edin.
65 yaş
Sosyal mesafeye dikkat edin. Ayrıca 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağı devam ediyor.
Aynen, aynen. Arkadaşlar siz de alın.
Razı olsun.
Almayalım.
Masana suyu. Ver masayı. Sumaz onu, sumaz.
Gidecek yeri olmaz.
Şu karşı tarafı da alalım arkadaşlar.
Gelmiş.